Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parasız Stars oynuyoruz. Ben e, yedi bin iki yüz kupayım. Bir aydır oynuyorum oyunu arkadaşlar. O yüzden parasız Stars, çünkü param yok. Yani Brawl Pass'te on altıya geldim. Böyle. Ee, o zaman hadi hemen başlayalım. Bakalım hesaplaşmanın neyi varmış. on maç kazanacağız. Rosa'yla da yüz seksen bin mi vuracaktık, unutmuştum. Neyse. Burada fazla Rosa'yla girilmez ya. Poco da görevini yapmaya gelmiş. Arkadaşlar artık adamlar daha da bir proje oynuyor. Ben bazen alamıyorum adamları. Aa, bunu aldım. Git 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 git. Heh. Tamam, kaçtım arkadaşlar. Arkadaşlar bilgisayarımda e, O B S'yi kurabilirsem ondan video gelecek. Yani bilgisayar videolarımız da gelecek. Aldım. Bilgisayardan da videolarımız gelecek yani. Bilgisayardan video gelmeyecek değil. Bu arada House Flipper çekmeyeceğim maalesef. Zaten oyunu sildim arkadaşlar. Brawl Stars'ı da silecektim, aklıma YouTube geldi. YouTube'a video çekeyim dedim. Bir tane de hashtag buldum. Parasız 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 Stars. Hashtag parasız Stars. Hemen şunlardan birini almalıyım. Gel buraya. Korktun değil mi? Ne oldu? Ne oldu? Yemedi mi? Aldım arkadaşlar. yirmi sekiz bin vurmuşum arkadaşlar. Bir de bir maç kazandık. Şu anda yedi bin iki yüz altmış dokuz kupayım. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. O A F K mı ki? Değilmiş. Vuramaz ki o beni. <laughs> Vuramıyor.
Sağ ol canım benim. Hadi görüşürüz. Sen bana yaklaşırsan ölürsün. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, o Piper'ı öleceğimi düşünmediniz herhalde zaten. Şurada Jessie var. Şöyle şuraya geçelim. Burada duralım. Jessie bana da alabilir. Öyle bir ihtimal var ama dalmadı. Bu arada Pemci modellerinde arkadaşlar. Ee, canı artmıyor. Ama çok kötü bir yere denk geldim arkadaşlar. Jessie çok fena bir Jessie oldu şu anda. Jessie hiç kimseyi affetmiyor. Hadi bakalım. Hayır. Vurma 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 vurma. Vurma. Öldüm arkadaşlar. Üçüncü olduk. Üçüncüye veriyor muydu? Tek hesaplaşmaya. Aynen veriyormuş.
Hello, hello, hello.
Evet, hiç vurmadığım için bir adamlara. O yüzden Rosa'ya vermedi. Arkadaşlar bu arada kaza yani para kazanmaya başlarsam, böyle bayağı çok param olursa e, kutu açılımlarına başlayacağım.
My name, Botany's my game.
Hmm, orada bir tane Brock var. Ben o Brock'u indirebilirim. Ben öyle bir kapasite insan. Yap. İlk başta Brock'a da alıyorsun, sonradan bana da alıyorsun. Bu nasıl bir şeydir ya? Brock git buradan. Git buradan pis insan. Görüşürüz. Alayım ben şunu. Hadi görüşürüz. Hayır Dynamike. No. No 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 no. Ee, ne oldu? Ne oldu? Pardon. Özür dilerim abim, canım abim benim. Şimdi gel lan. Daha artistik yapıyordun. Şimdi nasıl artistik yapacaksın? Eee salak. Fake attım.
Leave me alone.
Oy. Nasıl indirdi lan hepimizi? Öf, ne vurdum lan. Arkadaşlar bu arada Rosa'nın görevini bitireceğiz. Bakalım dört yüzde büyük kutu varmış. Bakalım büyük kutudan ne çıkacak.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu Gale'i çok istiyorum ama bana çıkmıyor.
Time to take care of the weeds.
Çünkü niye çıkmıyor ki? Ben şanssız bir insanım bu arada. Fazla bir şey çıkmaz bana kutulardan. Bir ara bir tek bir çıkmıştı, bir de cin çıktı. Bir de Pem çıktı. O kadar yani. Size birazdan maç bitince karakterlerimi de gösteririm. Ne haber?
Oh, bother.
sekiz bit. Tombul tombul. Yürüme. Git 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 git. Bismillah. Arkadaşlar görüyorsunuz, öfkeli adamı bile alıyorum. Seni alamam. Seni alamam. Seni alamam. Sen çok güçlüsün. Dördüncü olunca veriyor muydu ya? Hadi versin. Hadi lütfen. Veriyor mu? Veriyormuş. Bu arada tamamladık şeyi. Rosa'nın görevini tamamladık arkadaşlar. iki yüz altmış altımız geldi. Bakalım. Arkadaşlar. Bu bir totemdi. Arkadaşlar böyle böyle basacaksınız. Tamam mı? Sonra bir de mega kutuya basın. Sonra bir de şuna basın. Bir de ben Gale'e basacağım. Gale benim için bonus. Siz de yapabilirsiniz. Açıyorum. üç yazdı bakalım. Dedim, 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 dedim. Bam! Arkadaşlar bir şey çıkıyor. Arkadaşlar bir şey çıkıyor. Ya! Pis Frank ya. Bir an çok heyecanlanmıştım arkadaşlar. Bu Frank'in şeyi hiç işe yaramıyor. Aktif görüntü önlemi. Ben hiç sevmiyorum bunun şeyini. Pislik. Ne görevin var lan senin? Altı maç kazanacağız. Tamam. Pis Frank ya. Arkadaşlar ben yeni bir tane e, Brawl Pass'te yeni bir yer açayım. Geliyorum. Arkadaşlar çok az kaldı bakın. Kaç kalmıştı lan unuttum. Dört maç kaldı, o dört maçı da birlikte yapalım.
Ben şu anda pusarak oynayacağım Bull'la. Bir anda yanıma geleni öldüreceğim. Şöyle şuraya geç. Arkadaşlar bir ses gelebilir. Kardeşim bilgisayarla oynuyor. Oyunda bir tane Sandy var. Hayır internet gitme. Hı. Oo Sandy hepsini birden alıyor maşallah. Kime şık yapıyor? Sanki görmüyorsun. Ah kaç. Neyse arkadaşlar bu video burada aslında o... bekleyin.
Let's go get him.
Arkadaşlar size karakterlerimi gösterecektim. Bir göstereyim. Beam var, Cin'im var, Tick'im var. Tikli, tikliyorum adamlara. Carl'ım var, Barley'im var, Rico'm var, sekiz bitim var, Bo'm var, Pam'im var, Poco'm var, Piper'ım var, Dynamike'ım var, Bro'm var, Jessie'm var, Colt'um var, Rosa'm var, Penny'm var, Nita var, Bull var, Daryl var, Shelly var, El Primo var, Frank var, Jack var. Hadi bu video burada bitmiştir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.